Bakın dostlar, biz buradaki yavrularımıza otağı yaparken bir dişi geldi. Doğum yapmış. Kendine yer arıyor. Biz otağımızı hazırladık. Hadi gel kızım. Şimdi Soner kardeşimiz ona da konserve verecek.
Gel gel al.
Hadi geç kızım, geç. Aferin benim kızıma, doyur karnını. Bu anneyi yeni görüyoruz. İşte konservesini verdik. Diğer çocuklarımız da burada yaprakların üstünde yatıyorlar. Onların da otağısı hazır. Mamaları doldurduk. Şimdi her tarafa mamalar da yedekleyeceğiz. İnşallah annenin yavrularını buluruz. Eğer bulamazsak belki getirir buralara bir yeri taşır. Keşfe gelmiş çünkü. Yapabileceklerimiz şimdilik bu kadar. Anne çok acıkmış, konservesini tamamen bitirdi. Şöyle biraz yanına geldim bir metre kadar. Alışsın bize. Belki yavrularına götürür. Otağımızın içerisinde göstereyim dostlar. Alt kısmı tamamen kuru yapraklarla doldurduk. Keçe koyduk. Burada mamalar. İki kutuda mamaları var. Bu onlara en az bir gün iki gün yetecektir. Kızım, senin bebişler mi oldu? Neredeymiş? Gel, gel bak. Gel sen buraya bak. Ben uzaklaşayım. Bakın dostlar nereye keşfediyor görüyor musunuz? Hadi bakalım kızım. Biz buradaki otağı da kaldırdık. Şimdi dibini düzenleyeceğiz. Onu da tamirini yapacağız. Onu da buraya koyacağız. Yedeğimiz olsun. Bir dahaki gelişimizde bir başka otağı daha getirip kurmamız gerekiyor. Aferin. Aferin. Sen oraya bak. İşte. Anne şimdi orayı keşfediyor. Mamalar koyduk. Bize güvendi. Belki de yavrularını buraya taşıyacak. İnşallah taşır. Hadi bakalım. Bakın dostlar, anneyi takip ediyorum. Orada mı kızım bebişler? Demin otağlara bakan anne. Şu ağacın dibine doğru gidiyor. Buradan geçemem. Evet işte. İşte yerini tekrar gösterdi. Orada mı kızım bebişler? Bakın Allah aşkına. Bunlar mucize değil de nedir? Bakın orada oturdu, beni bekliyor. Yavrularının yerini de gösterdi. Şimdi diğer taraftan dolaşacağım. Oraya girmeye çalışacağım. Buradan hiç girişimiz yok. Tamam, hemen geliyorum kızım. Aferin benim kızıma. Yavrulara ulaşabilirsem oradan alıp otağlara götüreceğim şimdi. Aferin sana. Sevgili dostlar, nefes nefese kaldım ama çalılığın diğer tarafından dolaştım. Bakın annemiz burada. Şimdi neler görüyoruz bakın. İşte bebişlerimiz de burada. Bunlar da işte bir haftalık yoklar. Daha gözleri falan açılmamış.
Annemize buraya tekrar mama getirdim. Üzerine de konserve açtık. Şimdi de karnını doyuruyor. Bu şekilde bırakıyoruz dostlar. Daha sonra ya kendisi taşıyacak ya da yavruları biz alıp götüreceğiz. Duruma göre hareket edeceğiz. Şimdilik yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Zaten izlediniz. Anne otağın olduğu yeri gördü, keşiflerini yaptı. Yavrularını kendisi rahatlıkla buradan bizden daha rahatlaşır. Çünkü çalıların arasından daha yakın, ana yoldan daha uzak. O işini bilir. Hadi Allah'a emanet ol kızım. Yetimlerimizin yanındayız. Metin abi ve Soner kardeşimiz iki ayrı koldan mamalarını açıyorlar, konservelerini. İşte bu şekilde doyurmaya çalışıyoruz. Önce bunları doyuracağız. Bir tane daha buraya otağı yapıp getireceğiz. Çünkü bunlar sığmıyorlar. Diğer canlar da var. İşte ara ara geldikçe birer ikişer sığınacak yerler de yapmaya çalışıyoruz. Daha sonra mamalarını yedekleyeceğiz. Hadi bakalım. <laughs> Bir oraya koşuyorlar, bir buraya. Doyurun karnınızı. Hadi afiyet olsun. Siz mamalarınızı yiyin. Ben de otağı yapımına başlayayım. Bakın şurada yine anne var bir tane. İşte havlıyor, görüyorsunuz. Şimdi onu takip ediyorum. Onun da bir yerlerde yavruları var mutlaka. Burada ormanın arka tarafına bir sürü çöp bir şeyler dökülmüş. Sanırım bunların içinde bir yeri yavrulamıştır. Yavru sesleri geliyor mu? Bebişler. Evet, gördüm. Siz orada ne yapıyorsunuz? Gel gel gel. <laughs> Güzeller. Güzellikler. Siz ne yapıyorsunuz? Şu an dört tane görüyorum. Gel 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 gel. Gel, yaramazlar yaramazlar. Daha gözleri yeni açılmış. Ne oldu? Gel sen bana, gel sen bana. İlk defa insan görüyorlar dostlar. Şunların güzelliğine bakın. Gel gel gel. Şu an beş tane var. Yerleri korunaklı, üşümeyecekler. Ben şimdi buradan ayrılacağım. Annenin karnını doyuracağım. Biraz daha uygun yerlere mama yedekleyeceğiz. Sen gel bakalım cesur çocuk. Cesur çocuk. Anne tedirgin oldu. Ben hemen uzaklaşayım. Mamalar getirelim. Bebişlerimizin yanına tekrar geldim. Bolca mama getirdik. Üzerine de konserveyle doldurdum. Şimdi annesini dışarıda duyuyorsunuz. Sen kime havlıyorsun?
Tamam, gelmeyiz. Gördüğünüz yavru çok kötü kızdı. Ben buradan hemen uzaklaşıyorum. Annesiyle yavrular gelsin. Karınlarını doyursunlar. Tamam yaramaz. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Buradaki bebişlerimizin de konservelerini veriyoruz. Biraz daha büyüdüler. İki gruba böldük. Karınlarını doyuruyorlar. Bu beyaz annemiz yavrularını buradan taşımış. Şimdi onun da karnını doyuracağız. Hepsi bir araya sıkışıyorlar. Anne de haklı. Güvenli bir yere götürmüş. Anneyi karnını doyurduktan sonra takip edeceğiz. Bakalım nerede yavrularımız. Anneyi de burada güzelce bir doyuralım. Şimdi ona da mama açacağız. Sonra mamalar yedeklenecek. Hadi doyurun göbüşleri bakalım. Afiyet olsun. Annemiz burada karnını doyuruyor. Buradan ilerledi. Ben şimdi yavrunun seslerini duyuyorum. Şuradan yukarıya doğru tünel gibi bir yer var. Sesler oradan geliyor. Oraya taşımış yavruları. Buradan uzanmam, ulaşmam mümkün değil. Bir de yukarıdan deneyeceğim. Çünkü eğer yağmur yağarsa orada sıkıntı yaşayabilirler. Bakalım ulaşabilecek miyiz? Benim sığacağım bir yer değildi. Buradan Soner kardeşimiz girdi şimdi. O biraz daha ince yapılı. Daha kıvrak tabii gençler. Şimdi yavruları almaya çalışacağız. Çünkü yağmur yağdığında tamamen o buradan akan su üstlerine geliyor. Alıp otağımıza yerleştireceğiz. İnşallah hepsini toparlamayı başaracağız şimdi. Soner şimdi bir tanesini bana verdi. Diğerlerini bir kap buldum. Şöyle içeride bakın, orada mücadele ediyor. Kayanın altında, oradan çıkartmaya çalışıyoruz. Artık ne kadarını kurtarabilirsek uğraşacağız. İşte bir tanesi burada. Evet, ikincisi de geldi. Böyle. Şimdi ben bu Soner bana verecek. Ben buradan otağa taşıyacağım. Hadi gel bakalım, yala başlar, yala başlar. Hoppa. <laughs> Biraz bağırsınlar. Anne de yanımıza gelsin. Şimdi burada kapatayım. Bu bebişlerimizi biriktirip otağa götüreceğiz. Gel bakalım. <laughs> Dört oldunuz. Evet, gel bakalım. Tamam tamam, hepinizi hepinizi alacağız oradan. Evet. İşte.
Şunlara bakın dostlar. yedi tanesi bu kutu mama yapmıyor. Kutunun içerisine doldurduk. Şimdi buradan hemen otağın içerisine götürüyorum. Ses çıkartmalarına müsaade ediyorum çünkü anne de takip etsin. Yavrularını bulsun. Hadi gidiyoruz. Yaramazlar. İşte bakın. Anne ne yapacağımızı anladı. Görüyor musunuz dostlar? Oraya mı getirelim bebişleri? Oraya mı getirelim? Bebişlerimiz burada. Şimdi otağın içerisine koyacağız. Anneye tekrar konserve açacağım ben. İşte bebişler burada. Hemen yerine yerleştirelim. Anne de gelsin. Bebişlerle bir rahat etsinler. Bakın anne de geldi. Yuvanın içerisine girdi. Konserveleri, maması, her şey tamam. Bebişleri yanında. Şimdi buraya alışacak. Burada bakmaya devam edeceğiz. Aferin benim kızıma. Hadi Allah'a emanet ol. Bebişler de rahat. Aferin benim kızım. Tamam. Tamam benim kızıma. Bu yaramazlarımız da karınlarını doyurdular. Gezmeye çıktılar şimdi. Siz birazcık büyüdünüz mü? He? Güneşin tadını çıkartıyorlar. Ne yapsın gariplerim? Geceleri üşüyorlar. İşte böyle. Allah'tan sığınacak yerleri var. Hadi biz gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Yaramazlık yapmadan burada uslu uslu oynayın, tamam mı? <laughs> Hadi bakalım. Bunlar da bizim iki üç gün önce gördüğümüz yavrularımız. O zaman doyurmuştuk. Yine yanlarındayız. Şimdi konservelerini hazırlıyoruz. Yine mamalarını doldurduk. Yaşadıkları yeri bulmak için içeriye doğru gireceğiz. Mamaları da içeriye çekeceğiz. Orada doyuracağız. Çünkü buradan yola çıkıyorlar. Ezilme riskleri çok büyük. Hala içeriden yavru sesi geliyor. Şu an altı tanesi burada. İşte. Hadi doyurun karnınızı bakalım. Afiyet olsun. Sinirlenme. Yavruların ve annenin yaşamaya çalıştığı yer işte burası. Şöyle göstereyim. Sarmaşıklı bir ağaç var. Onun altına mamalarını yedekledik. İşte buralarda hayata tutunmaya çalışıyorlar. Karınlarını doyurduk. Annelerinde, yavrularında mamaları var. Sizlere şöyle yine çevreyi göstereyim. Durum bu. Biz şimdi buradan yolumuza devam ediyoruz. Buradaki şekerlerimizin yanındayız. <laughs> Anneleri yanımda havlıyor. Şimdi buraya konservelerini açtım. Kokuyu duyan dışarıya çıkacak. Yuvalarında yatıyorlar. Dışarıda biraz güneş var ama yine de hava esiyor. Hadi gelin bakalım. Gel gel gel. Ben şu mamaları şöyle içeriye çekeyim. Sen neden bana kızıyorsun kızım ya? Neden kızıyorsun? Almam ben. Şöyle hadi geçin içerideyim bakalım. Dışarı çıkmayın. Dur.
Ben mamayı içeriye koyayım da rahat rahat yesinler. Mamaları otağın içerisine koydum. Rahat rahat karnından doyacaklar. Anne de girip yiyecek. Yerleri rahat ve kuru çok şükür. Üşümüyorlar, ıslanmıyorlar. Burada yaşamaya çalışıyoruz birlikte, değil mi? Şekerler. Hadi afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Biz yolumuza devam ediyoruz. Bu bölgedeki çocuklarımızın yanındayız. Sürüyü toparlıyoruz. Hadi gel. Metin abi buyurun. Şimdi buraya mamalarını ilave edeceğiz. Ondan sonra yedeklemeleri yapacağız. Bebişler doyurulacak. Çok işimiz var. Önce şu çocukları bir doyuralım. <laughs> Üstüme atlama, beni düşüreceksin. Yalamaçlar yalamaçlar kara kızım. Hoş bulduk. Hadi afiyet olsun çocuklar. Siz doyun. Her zamanki gibi birçok yere mama yedekleyeceğiz. Hepsi rahat rahat kavga etmeden mamalarını yesinler. Bir taraftan da biz yavruları besleyelim. Konserveleri yüksekçe bir yerde hazırlıyoruz. Çünkü bıraktığımızda anında bebişleri doyurabilelim. Şunların heyecanına bir bakın. Tamam tamam, biraz sabır, biraz sabır, birazcık sabır. Gelecek mamalar. Tek tek açmaya çalıştığımızda büyükleri kontrol edemiyoruz. <laughs> Bıcırtılar bıcırtılar. Hadi gelin, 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 gelin. Bebişlerimizi yuvamızın içerisine aldık.
Ali Ceylan, Erkan ve Rüfeyda Akyörük, Orhan Çelikkol, Mehmet Dayıoğlu, Mesudiye Aşçı, Şafak Şallı, Ayşe Mızrak Aslan, Nilüfer Karakuş, Kemal Öztürk, Necla Kaya, Emrah İşlek, Evrim Yılmaz, Süleyman Aygül, Ayşe Can Kaya, Şirin Güneş ve merhum Nesrin Güneş emanetleriniz yerlerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin.
Bal kızımızın yanındayız. Her zamanki gibi konservelerini verdik. Gel benim güzel kızım, sonra oynayacağız. Mamanı ye. Gel gel. Yuvasının içerisinde de mamalarını koyduk. Şöyle güzelce bir karnını doyursun. Az önce Atarlı da buradaydı. Gel korkma, gel gel. Yuvada mı yiyeceksin? Tamam al, al orada ye. Al. Diğer çocuklardan tedirgin oldu. Ben de yuvanın içerisine mamalarını koydum. Dediğim gibi Atarlı da buradaydı. Bizi görünce yine bir iki avladı, uzaklaştı. O da gelir karnını doyurur nasıl olsa. O yine atarlılığını yapmaya devam ediyor. Afiyet olsun benim kızıma. Doydun mu? Doydun mu daha doydun mu? Hadi bakalım. Gel. Gel biraz oynayalım. Afiyet olsun.
Buradaki mamalığımızı da doldurduk. İşte çocuklar <laughs> çevremizde geliyorlar. Bir kısmı da buradalar. Hadi gelin bakalım mamalarınızı yiyin yaramazlar. Gel gel gel. Hadi kızım, ben senin yanına geleceğim. Bu anne sesimi duymuş geldi. Ona konserve getireceğim. Burada konserve yiyemez. Kavga yok, kavga yok. Hepinize yetecek kadar var. Hadi afiyet olsun. Buradaki yavrularımızı da doyuruyoruz. Konservelerini verdik. Afiyet olsun. Mamaları bitmiş. Ondan sonra da yedeklemeleri yapacağız. Güzelce doyurun karnınızı bakalım. Onların otağları burada. Hadi afiyet olsun. Buradaki yavrularımızdan iki tane kaldı. Annesi şu an dışarıda. Onda maması bitmişti. Yedekledik. Şöyle göstereyim, burada maması var. Dışarıda konservesini yiyor. İşte bu bebişlerimizin sağlığı yerinde. İnşallah bunlar yaşamayı başaracaklar. Otağların içi sıcak ve kuru. İşte dostlar, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İki anne de burada. Konservelerini yiyorlar. Yavru da yanlarına geldi. Bu ya yavru o siyah olanın yavrusu. Gri olanı zaten hatırlıyorsunuz. İşte onun bebişleri daha çok küçük. Büyük ihtimalle şu büyük olan da onun eşi gri'nin. Hadi bakalım. Önce konservelerini doyur yesin, anneler süt yapsın. Afiyet olsun. Buradaki göbüşlerin hepsini doyurduk bak. Bakın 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 göbüşlere bakın bakın. Tombik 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 tombik. Şimdi biraz oynama zamanı. <laughs> Onlar iyi, benim yakamı bıraktılar. Ben hemen araçla döneyim. Yolumuza devam edelim. Siz buraları bekleyin, tamam mı? Tamam mı güzel çocuk, tamam mı? Tamam mı da tamam mı? Aferin. Aferin sana. Bu da yeni atılanlardan dostlar. O da bize alışıyor çok şükür. Burada da çocuklar var. Yine bakın ileride de bakıyorlar. Onlar biraz ürkek. Bizden sonra gelip karınlarını doyuracaklar. Buraya mamalarını koyduk. Onlar da yemeğe devam ediyorlar. Hadi afiyet olsun. Bu bölgedeki çocuklarımızın da mamalarını veriyoruz. Yine otağımız burada. Onun içerisinde de yedekledik. İşte çocuklar da koşuyorlar. Gelin bakalım. Bir tane de yavrumuz geldi Metin abinin kucağına. Onun yeri ileride. Şimdi oraya götürüp orada karnını doyuracağız. İki tane de kardeşi var onun. Yaramaz çocuk yaramaz. Ne oldu? <laughs> Evet. Hemen mamamızı açalım. Çocuklar sıraya girdiler bile. Hadi gelin bakalım. Gel gel gel. Önce oyun zamanı, sonra mama. Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Senin karnın tok herhalde.
Evet Metin abi, iki gündür yine sizinle birlikte tüm sahayı besledik. Dün şehrin kuzey kısmını, bugün güney kısmını akşam olmak üzere sabah başladık, akşama kadar devam ettik. Neler düşünüyorsunuz?
Evet hocam, şimdi geçen gelişime göre değişen tek şey çok daha fazla yavru var. Her taraf yavru kaynıyor sizin de dediğiniz gibi. Bir de yolda bulduğumuz ayrıca yavrular var. Onları da yerlerine götürdünüz gene. Ben beşinci bölgeyi gördüm. Çok güzel, harika bir yer olmuş. İnşallah böyle devam eder. Arkadaşlar sizden bir tek ricam var. Hocayı boşuna meşgul etmeyin. Kimileri Konya'dan bilmem nereden telefon ediyor. Üç tane köpeği diyor bakamıyormuş da size göndereyim diyor. Ya insanda biraz utanma, arlanma olur. Burada biz iki günde en azından iki bin köpek gördük yani. iki bin en az gördüklerimiz bu.
Evet.
Vatandaş yolda duruyor, altında en lüks araba. Köpeği için mama istiyor. Ya biz sokak köpeğini bekliyoruz, besliyoruz. Adam hocadan mama istiyor. Hocam işte e, benim köpeklerim de var da ya arkadaş altındaki araba <laughs> yani ne bileyim lüksün lüksü araba var.
O orduyu besler değil mi?
Gelmişsin utanmadan mama istiyorsun. Ve gittiğin yer göl kıyısı, kesin kafayı çekeceksin yani. Ayıp denen bir şey var ya. Yani buradan yani hocanın desteklerden aldığı mamalardan istemek kadar ayıp diye bir, bir şey olamaz yani.
Maalesef.
Ben ne diyeyim? Gene hocama Allah kuvvet versin. Turhan komutanım bu sefer göremedim. Onu hocam bu sefer dinlenmeye almış. Biraz dinlensin diyor.
<laughs> Evet. Çok yoruldu.
Epey yorulmuş. E, hocam da çok yorgundu. Dün zaten o yüzden tüm sahayı gezemedik. Dün diyelim benim için normal mesai sekiz saat. Hocam için kısa mesai yaptık yani. Onun genelde on iki saat oluyor.
Evet.
Bugün de işte gene saat on buçuk on bire doğru çıktık. İşte daha yeni yeni bitirmek üzereyiz. Sadece bir bölümü. Dün öbür tarafı gezmiştik. Bu sefer bu tarafı. Yani inanın arkadaşlar, hocamın istediği şey, şey yani tek destekle olmuyor. Ben söylüyorum tamam, uzaktaki insanlar gelemez ama burada yakında çevrede olanlar birkaç gün olsun yardıma gelseler, böyle beslemelere yardım etseler ve görseler. Ben bağımlı oldum. Ben üçüncü gelişim buraya.
Evet.
İnşallah tekrar geleceğim.
Belçika'dan kalkıp geliyorsunuz bir de.
İnşallah bir daha tekrar gelmek isterim. Yani mümkün olduğu sürece ben dedim hocama her sene kesin bir seferim var buraya. Bakalım inşallah bir terslik olmazsa bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sizden de hocam.
Çok yardımcı oldunuz. Beraber başaracağız.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. İnşallah.
Burası da son noktamız dostlar. Buradaki çocukları da doyurduk. İşte yine tabaklarda mamalar var. Yuvaların içerisine de otağlarımıza mamalar yedeklendi. Çoğu karnını doyurdu. Şimdi bizimle vakit geçiriyorlar. Biz de buradan artık evimize dönebiliriz. Hadi çocuklar, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.